Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kayısı pestili tarifiyle geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. 2 kilo kayısımı yıkadım. Birkaç defa suyunu değiştirdim. Süzgecin üzerine koydum. Suyu süzüldükten sonra bu şekilde çekirdeklerini temizledim. Uygun bir tencereme koyup gördüğünüz gibi tencereme koydum. Ocağa aldım tenceremi. Bir bardak su ekledim. Meyveleriniz suluysa su koymayabilirsiniz. 1-5 dakika bu şekilde kontrollü kaynatacağım. Fazla kaynatmayalım. Yanabilir, altına sarabilir. Görüyorsunuz. İlk sıcaklığı geçtikten sonra blender yardımıyla böyle çektim. Kevgirden de geçirebilirsiniz. Ben blenderım vardı. Blenderla çektim. Bir su bardağı şeker ekledim. Un, nişasta koymadım. Görüyorsunuz. Bu şekilde 1-5 dakika daha kaynattıktan sonra tepsilere dökeceğiz. İlk sıcaklığı geçtikten sonra kıvamını da görüyorsunuz. Fazla da şeker kullanmadım. 2 kilo kayısıya 1 bardak 200 milimlik su bardağıyla şeker koymuş oldum. Pişirme kağıdımı tepsime koydum. Düzelttikten sonra birkaç damla suyu fırça yardımıyla bu şekilde her tarafına gelecek şekilde sürdüm. Yağ da sürebilirsiniz. Yağ belki koku yapar diye ben suyla ıslattım. Islatmasanız da kalkıyor pişirme kağıdından. Poşet üstüne de dökebilirsiniz, kalın poşetlere. Her tarafına eşit bir şekilde gelecek şekilde yaydıktan sonra tepsime Hindistan cevizi döktüm. Üzerine fındık fıstık da dökebilirsiniz. Normal ceviz de dökebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi döktüm. O şekilde kuruduktan sonra üzerinden kalkmamış oluyor. Bu tepsime de susam serptim. Susamlı yaptım. Bir tepsimi de kakaolu yapacağım. Sizlere göstermek için. Bir tatlı kaşığı kakaoyu kaseme koydum. Suyla açtıktan sonra 3 kepçe kayısım var burada benim. Kayısı pestilim, kaynattığım pestilden. Bu şekilde suyla açtım kakaoyu. Direkt koymayın, içinde açamayabilirsiniz. Suyla açtıktan sonra suyu fazla koymadım. Bu şekilde bir 3-4 dakikada o şekilde kaynatacağım.
Rengine göre ekleyebilirsiniz. 3 kepçeye 1 tatlı kaşığı kakao koymuş oldum. 3 kepçe kaysım var benim burada. Ocağımı yaktım. Kontrollü bir şekilde başından ayrılmadan karıştırdım. Çünkü görüyorsunuz patlıyor bu şekilde. Ayrılmayın, yanabilir. İlk sıcaklığı geçtikten sonra tepsime dökeceğim. Onu da pişirme kağıdına dökeceğim. Aynı şekilde pişirme kağıdımı ıslattım. İlk sıcaklığı geçtikten sonra pestilimi döktüm. Her tarafına eşit bir şekilde yaydım. Gördüğünüz gibi hamur kartıyla daha da kolay oluyor. Spatula ile biraz zorlanıyorsun. Hamur kartıyla daha da kolay oluyor. 2 günde kurumuş oldu pestillerim. Gördüğünüz gibi kolayca kalkıyor kağıttan. Kalın poşetlere de dökebilirsiniz. Dökeceğiniz poşet kalın olsun. Poşetten de kolay kalkıyor. Güneş olduğu zaman 2 günde kurumuş oluyor. Fazla da kurutmayın. Sert olabilir. Çünkü un, nişasta yok. Sade şeker koydum. Yıllardır aynı bu tarifi yaparım. Çok da güzel oluyor. Çok da beğeniliyor. Sizler de yapıp denersiniz. Sevdiklerinizle paylaşırsınız. Çayın kahvenin yanında güzel oluyor. Kuru yemişte de aynı şekilde. Eşit bir şekilde makasla kestim. Muska şeklinde saracağım. Bir düz sarımı göstermek istedim size. Bu şekilde muska şeklini de verdim. Küçük de yapabilirsiniz, büyük de yapabilirsiniz. Her şeklini göstermek istedim sizlere. Kayısıdan olabilir, şeftaliden olabilir, tuttan olabilir, erikten olabilir. Her meyveden yapabilirsiniz. İsterseniz armuttan da olabilir. Elinizde ne meyve varsa değerlendirin. Üzümden yapabilirsiniz. Tam da zamanı bu aylarda kurutması da kolay oluyor. Gördüğünüz gibi kolayca da kalkıyor. Muska şeklinde kesip düz sarımda göstermek istedim sizlere. Bu şekilde de sarabilirsiniz. İkram edeceğiniz zaman da ufacık ufacık kesip ikram edebilirsiniz. Lokmalık bir şekilde.
Kakaolunun lezzetini de çok beğendim. Sizler de yapıp denersiniz. Kakaoluyu da cevizli sardım. Çekilmiş cevizle bu şekilde muska şeklini verdim, sardım. Fındık fıstık da kullanabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Nektarı pestilim de var kanalımda. Ekşi olmayan meyveye şeker kullanmayabilirsiniz. Ekşisi oldu mu az şeker kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi uygun dolap poşetlerine koydum. Pipet yardımıyla vakumlattım. Dolapta da saklayabilirsiniz. Kilerinizde kavanoz içinde saklayabilirsiniz. Serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Dolabınızın normal yerinde de saklayabilirsiniz. Ben buzluğa koyuyorum. 5 kilo kayısımdan 2 kilonun tarifini gösterdim sizlere. Bunu da geriye kalanını yapmıştım. Büyük tepsilerime döküp kuruttum. Görüyorsunuz o kadar güzel oldu ki yumuşacık oldu. Çok da kalın, çok da ince yapmayın. Çünkü ince olduğu zaman sert oluyor. Kalın olduğu zaman da tez kurumuyor. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yapıp denersiniz. Yapacak, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.